Hiç beklemiyorduk seni. Haberimiz olmadı. Geçmiş olsun. Afiyettesindir inşallah.
Çok şükür afiyetliyim. Uzun zaman yattım hastanede ama... yüreğime çöreklenmiş o domuzu doktorlar nihayet söküp attılar.
Geçmiş olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ olasın.
Aç kalınca köye inen kurtlarla epey becelleştik. Tamam on dokuz hayvanımız telef oldu. Ha, Remzigil geçen ayki borcunu ödeyemedi.
Ha.
Muhtarla zabıt tuttuk, kasabaya inip toprağını hacize verdim.
Başkaca?
Tasvir Ana'nın oğlunu evlendirdik.
Hangi kızı aldı Emrah?
Tasvir Ana gelini ta yedi köy ötesinden bizzat getirdi.
Kimlerdendir?
Köyde onu bilen yoktur. Ay parçası gibi, güneş gibi güzel. Eteğine sağlam mı sağlam. Üstelik de hamarat. Duyduğumca Çatallı köyün kapı kullarındanmış. Emrah ona üç gün üç gece davul zurna çaldırdı. Köy bayram etti.
Nedir adı gelinin?
Elvan.
Başkaca?
Başkaca sağlığınız.
Peki, gidebilirsin. Elif!
Geçmiş olsun.
Düğününde bulunmayı dilerdim. Kısmet değilmiş, hayırlısı olsun.
Sağ olun. Eyvallah.
Elvan,
Hayrola? Nedir seni üzen? Yoksa bir kusur mu ettin?
Sen hiç kusur etmezsin. Kusur topraktadır. Nereye el atsam karşıma taş çıkar. Toprak dişiliğini unuttu gayri, gebe kalmaz oldu. Taş kesildi sanki mübarek.
Sabaha ben de gelem tarlaya. Ben de el atam toprağa.
Geleceğin de ne olacak? Toprak senden korkacak da anamı kesilecek.
Peki ne yapacağız şimdi?
Darda kalacağız. Bu yüzden kederlenirim işte.
Taksidimizi mi ödeyemeyeceğiz?
Eğer Reşo köye dönseydi, yola getirirdim Davud'u. Bana belki zaman tanırdı.
Ya açsan vaziyetimizi?
Hı, bilemezsin onu. Tatlı canı için büyük şehirde oluk oluk para yer de bize hiç acımaz.
Hadi at cemalinden şu kara kederi. Üzüleceksin üzüleceksin de ne olacak? Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar. Sarılalım toprak anaya, verelim, veriştirelim. Düzelir inşallah işimiz.